Salih! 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 Oradan kaçtılar arka kapıdan.
Sen iyisin değil mi? Bir şey yapmadılar sana.
İyiyim ben iyiyim. Bende bir şey yok. Sadece biraz sinirlerimi bozdular o kadar. Asıl olan kitabı oldu. Kitabı alıp kaçtılar.
Onu hallederiz. Sen iyisin ya, gerisi önemli değil.
Çok geçmiş olsun hocam.
Sağ ol.
Yahu gitmişler. Sanki kuş olup uçtular, hiçbir iz yok.
Beklerim onlardan.
Efendim oğlum.
Baba nasılsın? Annemden bir haber var mı?
Annen iyi, yanımda.
Aa, döndü mü?
Ee, ya biz kafeye geçiyoruz şimdi. Sen de okuldan çıkınca gelirsin. Haydi.
Çocuklara söylemedin değil mi? İyi yapmışsın.
Eh, kitabın nasıl çalındığını sordukları zaman öğrenecekler.
Hayır, öğrenmeyecekler. Çünkü bu sırrı iki gün daha saklayacağız. En son peşimizden geldiklerinde turnuvaya katılamayıp okuldan atıldılar. Bu kez onları bu meseleden uzak tutacağız. İki gün sonra Alp oyunlarına katılacaklar.
Tozkoparan İskender geldi yine burada. Hileden sevmez günün sonunda. Atarım oklarımı ben yine arda arda. Kardeşim söyle bana, yanlış mı yoksa?
Yo hayır yo, yanlış değilsin. Doğru yanlışı sen iyi bilirsin. Bak bu sözüm bize laf edene gelsin. Sen asla mavi ay değilsin.
Kimler gelmiş mavi ay? Çok özlendim mavi ay. Biz bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz. Biz eğilmez bükülmez dengedeyiz. Kimler gelmiş mavi ay? Çok beklettin mavi ay. Her yeni bir gün bize yeni bir olay. Biz vazgeçmiyoruz kolay kolay.
Bu turnuva süper geçecek, eminim.
Pençenin olmadığı her turnuva süper geçer değil mi kardeşim?
Pençe yoksa hile de yok demektir. Yani kısaca haklısın. Baba hazır buraya kadar gelmişken turnuva bitince bir Üsküdar turu yapar mıyız?
Hocam ne olur yapalım.
Evet hocam ya.
Hocam lütfen.
Hele şu Alp oyunları bitsin, bakarız. E hadi bakalım yürüyün.